Türkiye'nin aslanları farklı misyonlar için üç kıtada görev yapıyorlar. Devletimizi ve milletimizi sınır ötesi üslerde temsil ediyor, kardeşlerimize destek oluyorlar. Vefalı Türk askeri geldi. Önce Allah'a, sonra Türk askerine emanetsiniz. Allah yar ve yardımcınız olsun aslanlar. Türkiye, uzun zamandır yabancı ülkelerde üs ve asker bulunduruyor. Bunların bir kısmı muharip kuvvet olmakla birlikte büyük çoğunluğu bulundukları ülkelerin ordularını eğitmek ve caydırıcı barış gücü rolü oynamaktan ibaret. Askeri terminolojide ileriden savunma konsepti olarak ifade edilen, özellikle de terör tehdidini muhtemel yuvalanma odaklarında imha etmeye ve caydırıcı rol oynamaya yönelik stratejik yaklaşımın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin benimsediği bir yöntem olduğunu iddia etmek şu an için mümkün görünmese de bölgesel ve uluslararası şartların dayatması olarak giderek daha fazla tartışma konusu olacak gibi görünüyor. Dolayısıyla yabancı ülkelerde Türk askeri varlığı ve üsleri konusu gelecek zaman içinde daha fazla gündemimize girecek. Türkiye'de tarih boyunca jeopolitik ve stratejik konumunun önemi dolayısıyla sınırlarındaki zararlı oluşumlara ve Suriye, Irak, İran gibi sınırlarında kendisine karşı tehdit oluşturabilecek devletlerden kaynaklanan risklere karşı ve müttefik ülkelere çeşitli sınır ötesi operasyonlar düzenlemiş ve üsler kurmuştur. Türkiye'nin Asya, Afrika ve Avrupa olmak üzere üç kıtada ondan fazla ülkede askeri varlığı bulunuyor. Peki hangi ülkelerde, hangi amaçla Türk askeri görev yapıyor?
Irak. Türkiye, P K K ile mücadele kapsamında Irak'a ihtiyaç duydukça askeri operasyonlar yaparken, bu ülkede çeşitli şehirlerde askeri üsleri de bulunuyor. Bunlardan öne çıkanı zaman zaman tartışmalara sebep olan Başika Üssü. Irak'taki diğer üslerin yeri ve boyutuysa güvenlik sebebiyle açıklanmıyor. Suriye. Türkiye, Suriye'de iki bin on bir yılında iç savaş başladıktan sonra bu ülkeye birçok operasyon gerçekleştirdi. En son Barış Pınarı Harekatı'ndan sonra Türkiye, Suriye'de sınırlarına yakın geniş bir alanı kontrol ediyor. Suriye'de binlerce Türk askeri olduğu tahmin ediliyor. Irak ve Suriye'deki askerlerin varlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi kayıtlarına göre şöyle gerekçelendiriliyor. Türkiye'nin ulusal güvenliğine yönelik terör tehdidi ve her türlü güvenlik riskine karşı uluslararası hukuk çerçevesinde gerekli her türlü tedbiri almak, Irak ve Suriye'deki tüm terörist örgütlerden ülkemize yönelebilecek saldırıları bertaraf etmek ve kitlesel göç gibi diğer muhtemel risklere karşı ulusal güvenliğimizin idame ettirilmesini sağlamak. Somali. Türk askeri Somali'de iki kapsamda vazife alıyor. İlki, başkent Mogadişu'daki Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı. Eylül iki bin on yedide dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar tarafından açılan üs, askeri eğitim merkezi olarak Somali ordusuna subay yetiştiriyor. Komutanlık bugüne kadar onlarca subay ve astsubay mezun etti. Somali ile ilişkiler dönemin başbakanının iki bin on bir yılındaki ziyaretinden sonra hızla gelişmeye başladı. Türk askerinin ikinci sorumluluk alanı ise Aden Körfezi. Somali karasuları ve açıkları, Arap Denizi ve mücavir bölgeler. Türk askeri burada Türk bayraklı ve Türkiye bağlantılı ticari gemilerin emniyetinin etkin şekilde muhafazası ve uluslararası toplumca yürütülen korsanlık, deniz haydutluğu ve silahlı soygun eylemleriyle müşterek mücadele amacıyla yürütülen uluslararası çabalara destek vermek üzere görev yapıyor. Lübnan. Türk askeri Lübnan'da Birleşmiş Milletler Geçici Görev Gücü UNIFIL kapsamında görev yapıyor. Türkiye on yılı aşkın süreden beri UNIFIL'e destek veriyor. Bu ülkedeki Türk askeri sayısı yüz civarında. Afganistan. Türk Silahlı Kuvvetleri on bir Eylül saldırılarının ardından Afganistan'a gerçekleşen operasyonlardan sonra Birleşmiş Milletler kararıyla NATO misyonu çerçevesinde bu ülkede görev yapıyor. Türk askeri muharip güç olarak görev yapmıyor. Afgan ordusunun eğitilmesi ve ülkede güvenliğin sağlanmasına yönelik yardımda bulunuyor. Afganistan'daki asker sayısı yaklaşık iki bin civarında. Katar. Türkiye ile Katar'ın siyasi ve ekonomik ilişkileri son yıllarda en parlak günlerini yaşarken, Suudi Arabistan'ın başını çektiği Körfez ülkelerinin bu ülkeye uyguladığı yaptırım sonrasında iki bin on yedi yılında bu ülkeye asker görevlendirildi. Türkiye, Katar'da askeri üssü kurmuş durumda.
Mali. Türk askeri Mali'de Birleşmiş Milletler Çok Boyutlu Entegre İstikrar Misyonu MINUSMA kapsamında görev yapıyor. Orta Afrika Cumhuriyeti. Türk Silahlı Kuvvetleri Orta Afrika Cumhuriyeti'nde de Birleşmiş Milletler bünyesinde bulunuyor. Türk askeri bu ülkede Birleşmiş Milletler Çok Boyutlu Entegre İstikrar Misyonu'na destek veriyor. Bu iki Afrika ülkesinde asker sayısına ilişkin bilgi yok ancak çok fazla olmadığı tahmin ediliyor. Bosna Hersek. Türk askeri Bosna Hersek'teki Uluslararası Barış Gücü bu ülkede barış ve istikrarın sağlanması için bulunuyor. Bosna Hersek Türk Temsil Heyet Başkanlığı bünyesinde bulunan Türk askerinin vazifesi, huzur ve güven ortamını devam ettirmek, yerel ve uluslararası kuruluşlarla işbirliğini geliştirmek, uluslararası sivil mevcudiyeti desteklemek ve Bosna Hersek Silahlı Kuvvetlerine eğitim desteği sağlamak. Kosova. Kosova'da Uluslararası Barış Gücü bin dokuz yüz doksan dokuzdan itibaren Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararı doğrultusunda sürdürülmektedir. KFOR Harekatı adıyla devam eden Barışı Destekleme Harekatı'nda Türkiye kendisine tahsis edilen kadrolara personel görevlendiriyor. Türk askerinin Kosova'daki başlıca vazifesi güvenli ve emniyetli bir ortam tesis etmek, yerel ve uluslararası kuruluşlarla işbirliğini geliştirmek ve Kosova Güvenlik Kuvvetleri'nin gelişmesine destek sağlamak. Kuzey Kıbrıs. Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlattığı Kıbrıs Harekatı'ndan bu yana adanın kuzeyindeki Türk tarafında askeri varlığı bulunuyor. Kıbrıs'taki Türk askeri sayısı kırk bin olduğu tahmin ediliyor. Kıbrıs'taki Türk askeri doğrudan Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı daimi askeri birlik statüsünde bulunuyor. Azerbaycan. Türk Silahlı Kuvvetleri Azeri askerlere eğitim vermekte ve iki ülke arasında yakın ilişkiler söz konusu. Ancak Azerbaycan'da Türk askeri üssü oldukça tartışmalı bir mesele. iki bin on altıda imzalanan bir protokolle Bakü'deki Gizil Şerk Garnizonu'nda yer alan bazı binalarla Sumgayit şehrindeki Nasosnaya hava üssünde bulunan bir terminal Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına tahsis edildi. Ancak Türkiye'ye üs verildiği yönünde haberlerin basında yer alması üzerine Azerbaycanlı yetkililer bu iddiaları yalanladı. Arnavutluk. Savunma İşbirliği kapsamında bin dokuz yüz doksan yedide kurulan üs Adriyatik kıyısındaki Avlonya yani Vlore şehrinde bulunan ve aynı zamanda Arnavutluk donanmasına da hizmet veren Paşa Limanı'nda yirmi dönüm arazi üstünde kuruludur. Üs, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Arnavutluk Ekim Başkanlığı ismiyle faaliyet gösteriyor. Personel sayısı bir ara iki yüz elliye kadar çıkan üste yirmi civarında askerin görev yaptığı tahmin ediliyor.
Sudan'daki Sevakin Adası tartışmalı. Sudan'daki Sevakin Adası'nın durumu oldukça tartışmalı. Türkiye-Sudan ilişkileri Cumhurbaşkanı Aralık iki bin on yedide Sudan'a yaptığı ziyaret sırasında ülkenin kuzeyindeki Sevakin Adası'nı istemesi ve Ömer el-Beşir'in de tamam demesiyle daha ileri boyuta taşındı. Sevakin Adası doksan dokuz yıllığına Türkiye'ye tahsis edildi. Türkiye'nin burada askeri üs kuracağı yönünde haberler Arap dünyasında tepkiyle karşılandı. Başbakan Yardımcısı Hakan Çavuşoğlu bu iddiaları yalanlarken daha sonra Türk basınında yine aynı yönde haberler çıkmaya devam etti. Stockholm Barış ve Araştırma Enstitüsü SIPRI'nin raporunda tüm tartışmalar özetlenirken, yayındaki Afrika haritası Sevakin'de Türk üssü bulunduğunu gösteriyor. Cibuti'deki arazi hazır, hazırlık çalışmaları sürüyor. Türkiye bu gelişmelerle birlikte on iki ayrı ülkede Türk askeri üssü açarak Orta Doğu başta olmak üzere sorunlu bölgelerde söz sahibi oldu. Suriye'deki Fırat Kalkanı Harekatı'yla başarılı operasyonlara imza atan Türkiye, Orta Doğu'da elini güçlendirdi. Irak, Suriye, Katar ve Somali'deki askeri üslerin ardından birbirini takip eden gelişmeler, Türkiye'nin kritik hamlelerini başarıyla sonuçlanmasına yardımcı oldu. Özellikle Katar'daki Türk üssünün Katar'a uygulanan abluka ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin darbe girişimini engellemesindeki başarısı Türkiye'nin gücünü iyice arttırdı. Tüm bunların ardından Sudan'a bir ziyaret gerçekleştiren Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Afrika'nın kapısı niteliğindeki Sevakin Adası'nın Türkiye'ye tahsis edilmesini sağlamasıyla Orta Doğu'da kritik bir çember hat çizilmiş oldu. Türkiye'nin askeri güç bulundurduğu alanlarda harita üstünde oluşan üç kritik çember gözlerden kaçmadı. Türkiye, Suriye, Irak, Katar, Lübnan, Kuzey Kıbrıs ve Somali'deki hamleleriyle oluşturduğu çemberle önemli noktalarda konuşlanmış oldu. Azerbaycan'la yapılan askeri tatbikat ve işbirliğiyle de Kafkasya'nın kapısı Türkiye'ye yeniden açılmış oldu. Bir diğer kritik konumsa Balkanlarda oluşan çember oldu. Türkiye, Bosna Hersek, Kosova ve Arnavutluk hattıyla hem Balkanlarda hem de Avrupa'nın kapısı konumundaki bölgede önemli bir stratejik hamle yapmış oldu. Türk askeri üsleri için talep yağıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu kaynakları, başka ülkelerden de Türk askerinin üs kurmasına yönelik talepler geldiğini belirtiyor. Bu kapsamda daha önce askeri teçhizat ve malzemeler sattığımız ülkelerle yeni anlaşmalar yapmakta olduğumuz ülkelerde askeri üs kurulabileceği belirtiliyor. Bunların başında Atak helikopterlerine talip Pakistan, askeri malzeme sattığımız Endonezya ve Malezya ile birlikte Suudi Arabistan da yer alıyor. Bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.